Merhaba arkadaşlar, ben DiyoCP ekibinden Emirhan. Bugün sizlere DiyoCP ürünü nasıl satın alınır ve Ubuntu 20 sunucuya nasıl kurulur bunu göstereceğim. İnternet sitemiz olan diyocp.com adresine giriş yapıyoruz. Ardından müşteri panelinden kendi hesabımıza giriş yapıyoruz ve hesabınız bulunmuyorsa da yeni bir hesap oluşturuyoruz. DiyoCP lisans sekmesine tıklıyorum. Ben şu anda orijinal bir lisans üzerinden deneme yapıyorum. Sepetime ekliyorum. Ödeme sayfasına geçiyorum. Ve ödemi tamamlıyorum. Biz de açılan sayfaya DOVM'i kurmamızı, özür dilerim, DiyoCP kurmamızı istediğimiz DNS adresinizi giriyoruz. Ben bunun için işte video.tmdio.com adresini ayırdım. IP adresim de Ubuntu 20 sunucumun IP adresi de aşağıdaki şekilde. Lisansı oluştur dedim. Sunucuma girdim. İşte Ubuntu 20 kurulu olduğu için ilk önce Ubuntu'yu Yum'u güncelliyorum. Yum'u güncelledikten sonra da video açıklamasında ve wikimizde bulunan kurulum script kodunu çalıştırmamız gerekiyor. Ben şu anda kopyaladığım için doğrudan yapıştırıyorum ancak siz wiki adresimizden veyahut da videonun açıklamasından bu script kodunu doğrudan elde edebilirsiniz. Ben video öncesinde de bu arada Ubuntu'mu güncelledim videonun uzamaması için. Siz bu kodu yazmadan önce kesinlikle Ubuntu'yu güncellemeyi unutmayın. Şimdi kuruluma geçmeden önce lisans anahtarımızı kopyalıyorum. Geldim. Kurulum yap dedim. Lisans alan adım video.tmdio.com. Bunu girdim. IP adresimi girdim. Sunucumun IP adresini. Veri tabanı için bir şifre belirledim. Lisans anahtarımı da geldim yapıştırdım. Şu anda kurulum yapıyor. Ben de buradayken, bu süreçteyken size bazı konularda bilgi vereyim. Cloudflare kullanıyorsanız proxy kapalı, yani en azından kurulum yaparken proxy kapalı tutabilirsiniz. Kurulum sonunda proxy açabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşatmaz. Aynı şekilde cPanel, Plesk paneli kurmak istiyorsanız da YouTube kanalımızdaki diğer videoları inceleyebilirsiniz. Bu videomuzda biz doğrudan Ubuntu 20 kurulumunu gösteriyoruz size çünkü. Örnek veriyorum, size zaten videoda gösteririm birazdan yeni lisans aldığımız için ancak kurulum bittikten sonra lisans anahtarınız ilk süreçte hata verebilir. Yani doğrudan yeni lisans anahtarı alıp sisteme girip sistemi kurduktan sonra hata alırsanız bir 15 dakika beklemeniz gerekiyor. Lisansın aktif olması için, yani sistem kurduktan sonra 15 dakika beklemeniz daha sağlıklı oluyor genellikle. Örnek veriyorum, siz satın aldıktan sonra alan adınızı veyahut da IP adresinizi güncellemek isteyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yok. Biz ücretsiz olarak size 3 tane değişim hakkı sağlıyoruz. Hizmet panelinin üzerinden doğrudan bu değişimi de sağlayabiliyorsunuz. 3 taneye kadar ücretsiz, herhangi bir ücret talep edilmiyor sizden. IP adresinizi veyahut da DNS'inizi isterseniz de ikisini de güncelleyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorunumuz yok. Bu adımlar biraz zaman alıyor. Hele ki Ubuntu'yu güncellemediyseniz Ubuntu'nun güncellenmesi genellikle network'e bağlı olarak 5-10 dakika kadar sürebiliyor.
Biraz bekleyelim. Bu esnada benim de size bahsetmem gereken bir şey var mı onu düşüneyim. Yani dilerseniz Ubuntu 22, 23, yani 24, 25 gibi sunuculara da kurulum yapabilirsiniz. Ancak biz script olarak minimum Ubuntu 20'ye destek sunuyoruz bu süreçte. Şu anda sizin de videoda gördüğünüz gibi zaten web server kuruldu. Şu anda ana yazılım dosyalarını kuruyor sisteme. Bu kurulum da sağlansın. Şimdi web server kurulsun. Bu arada kurulum başlatmadan önce kesinlikle DNS adresinizi yönlendirdiğinize emin olun. Yönlendirmeden script'i çalıştırmaya çalışırsanız SSL ve benzer hatalarla karşılaşabilirsiniz. İlk önce alan adınızı yönlendirip sonra bu kurulumu başlatmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır süreçte. Tabii biz de video çekerken biraz acemilik oluyor. Biraz bekletiyoruz. Aynı zamanda tüm dokümanlarımıza da wiki.diyocp.com adresinden de erişebilirsiniz. Burada başka denecek bir durum olmadığı için biraz bekleteceğim. Siz en kötü ihtimalle videoyu ileri sarabilirsiniz birazcık. Bu süreçte aynı zamanda şunu da belirtmek de belki de sağlıklı olacaktır. Lisans sürenizi hizmet kontrol panelinizden takip edebiliyorsunuz. Süre bitimlerinize doğru size SMS artı mail bildirimi geliyor. Örnek vermek istiyorum. Hizmetinizi uzatmak istiyorsunuz. Sizin hizmetiniz hakkında son 4 gün kala bir fatura oluşturuluyor. Bu faturaya da ödenmemiş faturalarım sekmesinden veya da doğrudan şurada ödenecek faturalar sekmesinden erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda herhangi bir sorun yaşamanız durumunda burada belirttiğimiz numaradan veya internet sitemizde bulunan destek sistemi üzerinden bizle iletişim kurabilirsiniz. Numara iletişim kuracak kişiler için söylüyorum. Mesai saatleri içerisinde WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun olmayacaktır. Hiç uğraşmak istemiyorsanız da her ay fatura ödemeyi unutabilirim diyorsanız da aynı şekilde şu sekmeden siz şu anda bu ürünü ben yönetici hesabımda olduğu için görüntüleyemiyorsunuz ancak şurada otomatik ödeme talimatı ver sekmesi oluyor. Otomatik ödeme talimatı da verebilirsiniz aynı zamanda. Bu adım da birazdan geçecektir.
Çok az kaldı. Ortalama birkaç dakika içerisinde aktifte olacaktır hizmet. Şu anda kurulan web serverinin Nginx'in SSL ayarları yapılıyor. SSL çekili, SSL ekleniyor. Çok az kaldı. Birazdan da internet sitemiz aktif olacaktır. Sonra orasını da göstereceğim sizlere aynı zamanda. Bu kurulumlar tabii ki de kullandığınız diske, internet altyapısına, internet hızına göre değişiklik gösteriyor. Bizim şu an video için oluşturduğumuz bir sunucu. Ondan dolayı belki biraz yavaş, belki biraz hızlı bu değişiklik gösterebiliyor. Sizde kurulum süresi belki daha kısa, belki daha uzun olabilir. Şu anda kurulum tamamlandı. Benim belirlediğim MySQL şifresini burada belirtti. Alan adımı belirtti. Alan adımı kopyaladım. Ve internet sitesine giriş yaptım. Şu anda sorunsuz kurulum ekranı karşıma geldi. İleriye bastım. Bizden bir lisans anahtarı istedi. Bu lisans anahtarını da hizmetimi oluştururken burada belirtmiştim. Getirdim, yapıştırdım ve ileriye bastım. Lisans anahtarımı kabul etti. Buraya da video denemesi yazalım. Adresimizde, mail adresimizde info@tmdio.com diyelim. Şifremize denemek için bir şifre girişi sağladım. Ve sistemi oluştura bastım. Sistemin başarılı şekilde şu anda kuruldu. Otomatik hesabıma giriş yaptı. Tüm DiyoCP şu anda kurulmuş oldu. İnternet sitesinin en üstünde bulunan butondan admin paneline giriş yapabilirim doğrudan. Ayarlarıma geliyorum. Standart ayarları gösterelim yaptıktan sonra. Temel ayarlarımıza geldim. Para birimimizi belirteceksek para birimimizi güvenlik için admin paneli URL adresini buradan değiştirebilirsiniz. Ardından site bilgilerimizi düzenlemeye gelelim. Şu anda DiyoCP yazıyor tamamen her yerde. Ben buraya TMDiyo yazmak istiyorum. Video yazalım bir de. Kısaltmamız da video olsun. Şöyle yapalım. Şöyle mail adresimizi de belirtelim. Telefon numaramız da bu olsun. Burası da adresimiz olsun. Kaydet dedim. Şu anda otomatik olarak da internet sitemizin tüm bilgileri de düzenlendi. Aynı şekilde gördüğünüz gibi site ismi değişti. Tüm yerlerdeki bu isimler değişti. Örnek vermem gerekirse internet sitesinin tüm açıklamalarındaki kurumsal bilgilerimiz dahi değişti. Tüm iletişim bilgilerimiz değişti. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Doğrudan satış yapmaya bile başlayabilirsiniz şu anda.
Daha detaylı diğer admin panelindeki seçeneklerin ve bazı diğer kullanımların bilgilerini öğrenmek için YouTube kanalımızda birçok videomuz mevcuttur. YouTube kanalımızı takip alabilir ve diğer videolarımızdan da DiyoCP yazılımı hakkında daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.